Harun. Bugün sizinle birlikte 200 Days oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorum uzun zamandır video çekemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, işim vardı arkadaşlar, yani bayağı bir işim vardı arkadaşlar, işlerimi halletmem çok uzun sürdü arkadaşlar. Arkadaşlar, internet bulamıyordum bir türlü arkadaşlar, yeni oyunlar için. Ondan da arkadaşlar video çekemedim. Oyunlar bağlanıyor. Böyle olabilir. Böyle sorun var. 200 day. 200 günün 15. günündeyim ben arkadaşlar. Şöyle video izliyorum. Hayır. Arkadaşlar. Elimize alabilecek bir şey var. Sıradaki askerin kilidini açmam için binayı seviye 1 yapmam lazım. 50.000 altın gerekiyor. Sonra para ödeyip alıyorum. Amacım da şu oyunda tahminim 200 gün hayatta kalmak. Sonra şuna bastığınızda arkadaşlar şunları açılıyor. Güçlü saldırılar falan. Şöyle belli bir zaman işte sonra boss geliyor. Sonra boss'a bastığınız anda bugünü bitirir. Mesela 15. gündeyim mi? Boss'u yenersem 16. güne geçiyorum. Ben diyeyim arkadaşlar. 16. güne gel. İşte şuradan adam alıyorsunuz, satın al, yükseltiyorsunuz adamı, satın al. Barikat var, repair, bina falan alıyorsunuz, yükseltiyorsunuz. İşte buradan işte hızlıca yaptım, bunu kullanabiliyorsunuz. Şöyle keşif ekibi var. Nereye gönderebilirim? Ama şunu kullanabilirim. Evet, 16 dakika, 17 dakika sonra gelir. İşte şuradan görevler var. Görevleri tamamlayınca da size elmas falan veriyor. Burada bir şey varsa bunlar nasıl kullanıldığını ben de bilmiyorum. Şurada ayarlar var. İşte size satın alım falan. 20 elmas alalım.
Bir şey yaramadı mı? Nasıl olur bir işe yaramaz ki? Bir tane de daha arkadaşlar. Neyse. Olamaz var kat kırıldı arkadaşlar. Birisi bir arkadaş. Bana da kullanmak. Tamam arkadaşlar, bir kişi özellikle onu kullanmak için şey var ya da hemen elmas harcayıp onu hemen kurtarabiliyorsunuz. Boss gelsin. Boss da kolayca öldü. İşte buradan şey var arkadaşlar. Zombilerin süresini galiba zombi gelmesini hızlandırma. Da sonra 100 saniye şey işte da daha az ateş ediyor zombiler yani. İkisini birlikte kullanmanızı öneririm ben. Ben satın alım var galiba. 5 elmasım olsa kartım 5 elmas. Onun ne işlediğini sanmıyorum. İşte paraya ihtiyacınız varsa ya hemen buraya gelip satın alım yapabilirsiniz. Elmas, altın. Evet, harika gidiyorum. Yukarı. Bir şey deneyecektim sizin için arkadaşlar. Para. 1000 aldım. Bina verdi bana. Arkadaşlar her katta 3 kişi oluyor. Ben bir kişi göndersem bence daha iyi. İşte ben genelde mesela diğer hepsini 5. seviye yükselttikten sonra yeni karakter alırım. Mazbar katkılı arkadaşlar. Şunu da dolması nasıl kaldı? Şunu da kullanalım. Yeni eşyalarını almalı. Arkadaşlar elmasla havadan gelen droplar satan içinde para oluyor. 26 elmas bende.
Şurada evet, yeni bir yağlı satışa çıkmış. Yumuşak alttaymış arkadaşlar. Şurada şey vardı. Arkadaşlar. Kendi karakterimizi arkadaşlar teması. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiştik. Kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle, sağlıcakla.